Değerli takipçiler, sevgili arkadaşlarım, selamlar. Bugün Honda H S T C sistemi üzerinden birazcık konuşalım istedim. Geçenlerde birkaç short video paylaşmıştım bununla ilgili. Ee, H S T C'nin ne olduğu veya ne işe yaradığını, açık mı olması gerekiyor, kapalı mı olması gerekiyor gibisinden. Öncelikle H S T C nedir? Onu sizlere açılımını yapmak istiyorum. Ee, H S T C dediğimiz aslında ismi Honda Selectable Torque Control, yani Honda seçilebilir tork kontrolörü, ismi bu şekilde geçiyor. Bunun amacı ön teker ile arka teker arasındaki fark oluştuğu zaman e, enjeksiyon sisteminden ayarlama yaparak bu arka tekerin gücünü kısıtlıyor ve kaymayı burada engelliyor. Aslında bizim bildiğimiz araçlardan da V S A veya anti patinaj sistemi diyebiliriz. Yani patinaj çökmeyi önlüyor aslında. Çalışma prensibi de şu şekilde. Şimdi kaygan zeminlerde, işte kışın buzlu yollarda, yağmurlu havalarda, özellikle bu benzinliklerde parlak zeminler oluyor biliyorsunuz ki yazın falan veya ıslak olduğu zaman oralar çok fazla kayıyor. Benim başıma birkaç sefer gelmişti. Lastiğiniz de özellikle kötüyse ani gaz vermelerde, işte ani gaz açmalarda arka taraf çok çabuk sarıyor. Arka tarafın sarmasıyla da ister istemez sizin dengeniz kaybolabiliyor. Yani siz daha durduğunuz yerdeyken gaz verdiğinizde motor birden yüke biniyor. Gaz veriyorsunuz, arka taraf sarıyor sarıyor. Sonra birden lastik tutunduğu zaman arka taraf böyle bir sendeliyor. İster istemez dengeniz bozulabiliyor. Burada bu H S T C'nin amacı dediğim gibi ön tekerle arka teker arasındaki bu hız farkı oluştuğu zaman bunu algılıyor ve enjeksiyondan yakıtı keserek frenleme yapıyor bir nevi ve güç uygulamayı durduruyor. Böyle olduğu zaman da siz gaz verseniz de motor çok fazla gitmiyor. Bununla ilgili zaten birkaç tane video paylaşırım ben size. Şimdi bunu açık mı tutmamız gerekiyor, kapalı mı tutmamız gerekiyor? Bununla ilgili birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Normal şekilde H S T C'nin aktif olması gerekiyor. Yani bu şekilde burada göstergenizde ışığın yanmaması gerekiyor.
Çok pis baktı yalnız. Bunun da sebebi şu. Örnek veriyorum. İşte yazın bu tarz havalarda gidiyorsunuz veya dediğim gibi hafif ıslak yerlerden geçtiğinizde gaz verdiğinizde arka taraf kayabilir. İşte toprak zeminden gidiyorsunuz, tozlu zeminden gidiyorsunuz. Gaz verdiğinizde motor fena bir şekilde sarıyor. Burada kontrol sizden çıkıyor. Bu yüzden bu sistemin sürekli devrede olması gerekiyor. Peki hangi dev durumlarda bunu kapatmamız gerekiyor? Geçenlerde bir video izlemiştim. Arkadaşım bir tanesi P C X'te yokuş yukarı tırmanmaya çalışıyor. Tırmandığı zemin hafif böyle mıcırlı ve tozlu. O şekilde olduğu zaman motor, e, arka taraf yavaş yavaş patinaj çekmeye başlıyor ve gazı kesiyor. Gazı kestiği zaman da bu sefer kendisi oradan çıkamıyor. Veya aynı zeminde hafif rampa yine çıkıyorsunuz diyelim. Zemin ıslak, siz eğer gaz verdiğinizde arka taraf saracak. Sardığı için de bu sefer gaz kesecek ve siz yine gitmek istediğiniz yere gidemeyeceksiniz. Kışın mesela araçlarda da biz bazen bunu bu şekilde kullanıyoruz. Örnek veriyorum, karlı veya buzlu bir zeminden gidiyoruz. V S araçta devredeyken siz gaz verdiğinizde sürekli ön teker saracak ve, e, patinaj çektiği için araç bunu kesecek. Yani gaz vermeyi kesecek. Yani teker dönecek bırakacak, dönecek bırakacak ve istediğiniz gücü tekerden alamayacaksınız. Burada da şimdi Burada da şimdi aynı şekilde olduğu için karlı yerde gidiyorsunuz, örnek veriyorum, ve sürekli size, e, tekerin dönmesi gerekiyor. O yüzden elinizi gazda stabil bir şekilde sabit tuttuğunuzda çok gaz vermeden arka teker kayıyor olsa da size ince ince, e, yürümenizi sağlayacak ve bu şekilde gitmek istediğiniz zeminde ilerlemenizi sağlayacaktır. Bunun haricinde bir de H S T C devre dışı bıraktığımızda motorun hızlanması değişiyor mu? Top speed örnek veriyorum yüz görüyorsa motor, H S T C devre dışı bıraktığımızda değişen bir şey oluyor mu diye sormuştu. Ben dediğim gibi sabah bunu da denedim. Hızlanmasında herhangi bir değişme olmuyor. Eğer zemin kaygan değil ise, yani durduğunuz yerden sabit bir gazla kalktığınızda eğer zemininiz kuruysa arka teker tutunacağı için zaten motorunuz gayet stabil bir şekilde ilerlemeye başlayacaktır ve herhangi bir kayma olmadığı için de enjeksiyon sisteminden, yani H S T C'den herhangi bir müdahale olmadığı için sizin hızlanmanız gayet stabil bir şekilde devam edecektir. Bu devre dışı da olsa, e, aktif de olsa aynı şekilde olur. Yine ben size bunu, e, şimdi şurada Aşağıda düz bir zemin var. H S T C açık ve kapalı iken ben bunu size deneyeceğim. Arada bir fark var mı yok mu hep beraber görmüş oluruz. Eğer ki zorunlu değilse H S T C'yi devre dışı kesinlikle bırakmamanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel çalışan bir sistem ve sizi bu konuda koruyan bir sistem. Şurada bir duralım. Dörtlümüzü de yakalım. Şimdi buradan şu an H S T C devrede. Dörtlümüz yansın. Şu an H S T C'miz devrede. Buradan şu ilerideki kamyonun oraya doğru bir hızlanma yapalım. Sonra aynı şekilde geri gelip devre dışı bıraktıktan sonra aynı şekilde aynı alanda bir daha tekrar deneyelim. Bakalım arasında herhangi bir fark var mı görmüş olalım. Şimdi H S T C devredeyken gazlıyoruz. Tapa gaz yaptım. Şu an yetmiş oldum. Hemen şurada bir direk var, oraya kadar. Ve seksen beş. Şöyle dörtümüzü tekrar yakalım. H S T C'mizi devre dışı bırakmak için menüde şurayı H S T C'ye getirdikten sonra sağdaki set tuşuna basılı tuttuğumuzda şurada ekranda H S T C'nin göstergesi yanıyor. Şimdi aynı konumdayız ve sıfırdan kalkış yapıyoruz. Tapa gaz yaptım. elli, altmış, yetmiş, seksen. Yine direğe kadar devam edeceğiz. seksen altı. İlerideki köşeye kadar bir yine sıfırdan bir kalkış yapalım. Tapa gaz yaptım. elli, altmış, yetmiş. Güneşten bazen ekran görünemeyebilir. seksen. Şöyle çöp kovasına kadar bakalım. doksan. Çöp kovasına kadar da doksan altı kilometre hızı görmüş olduk. Zaten kendiniz gaz verdiğinizde de kendiniz de hissediyorsunuz. Herhangi bir değişiklik vesaire bir şey olmuyor. Şimdi aynı şekilde aynı yerde durduk. Ve burada kalkalım. Tapa gaz yaptım. H S T C'm devre dışı. altmış, yetmiş, seksen. Çöp kovasına kadar gidiyoruz. doksan ve doksan dört.
Burada ne gözle görülür ne de hissedilir herhangi bir fark yok arasında. Tamamen bu H S T C'nin çalışma amacı tamamen gaz, e, tek, arka tekerin kaymasına bağlı olarak sadece teker kaydığında müdahale ediyor. Bakın şurada bir toprak zemin var. Mesela ben burada durdum. Şu an arka taraf kaydı mesela, hiçbir şekilde gaz kesmedi ancak. Kaysa da hiçbir şekilde gaz kesmiyor. Ama H S T C devrede olduğu zaman çekiş kontrol sistemi, e, motor gaz kesiyor ve zaten siz bunu hissedebiliyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi zemin toprak. H S T C'm devrede, bakın. Bak arkası bir attı. Sonra devreye girince gazı bıraktı. Gazı kesmiş oldu. Bakın tekrar deniyorum. Arka tarafta böyle tı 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 zaten ses yapıyor yani. Gazı veriyor bırakıyor, veriyor bırakıyor. H S T C devrede olduğu zaman bu şekilde çalışıyor. Şimdi H S T C'yi devre dışı bıraktım. Gaz bırakmadığınız sürece kesinlikle patinaj çekiyor ve hiç durmuyor.